İmparator Schneider'in saldırısı.
Japonya ve Almanya arasındaki final maçı az sonra başlayacak sayın seyirciler. Bu maç için 100 bin taraftar Köln'deki büyük stadyumu tıka basa doldurmuş durumda. Maç henüz başlamadı. Ancak hepsi heyecanla tezahürat yapıyor. Acaba bütün dünyanın ilgi odağı olan bu şampiyonayı hangi taraf kazanacak? Doğudan gelen ve beklenmedik bir çıkış yapan Japonya mı? Yoksa Kaiser Schneider'in de oynadığı güçlü Almanya takımı mı? Sayın seyirciler, bugün burada muhteşem bir maç izleyeceğimize eminim.
Haydi bastır Tsubasa! Haydi Tsubasa! Ne duruyorsun? Hadi!
Haydi bastır Tsubasa!
Haydi Tsubasa koş koş!
Haydi bastır Tsubasa!
Haydi Tsubasa! Tsubasa, sana yıllarca hiç durmadan tezahürat yaptım. Sana tezahürat yaparken kendimi sahada yanında sana destek oluyormuş gibi hissediyordum ama şimdi sana çok yakın olsam da hiçbir şey yapamıyorum Tsubasa. Hiçbir şey yapamıyorum.
Çok bilmiş. Yorgun görünüyorsun. Biraz uyusan iyi olur. Ha, ağlıyor musun sen?
Ne ağlaması? Benim ağladığımı gördün mü hiç? Asla. Ah!
Beni nereye götürüyorsun?
Gel hadi, soru sorma.
Ne? Tezahürat eğitimi mi?
Bunu eski günlerin anısına yapıyoruz. Tsubasa kıyasıya mücadele ederken yapabileceğimiz başka bir şey yok. Öyle değil mi Masaru? <clears throat> Hadi bastır Tsubasa!
Haydi bastır Nankatsu! Haydi bastır Tsubasa! Haydi bastır Nankatsu!
Susun artık! Saatin kaç olduğunun farkında mısınız siz?
Senden uzakta olmak çok zor Tsubasa.
Tsubasa!
Merhaba baba.
Çok iyi görünüyorsun Tsubasa.
Demek bana bahsettiğin sürpriz babamdı anne.
Evet öyle oğlum. Baban beni arayıp tatilini Avrupa'da yapabileceğini söyledi. Ben de buraya senin için tezahürat yapmaya Almanya'ya gelmeyi teklif ettim.
Teşekkür ederim baba. Elimden geleni yapacağım.
Hı hı.
Artık bütün oyuncular sahada. Japonya şimdiden bu şampiyonanın yıldızı olmuş durumda. İngiltere ve Fransa'yı yendiler ve şimdi de mağlup olmayan Almanya ile karşılaşacaklar. Bakalım Japonya sürprizlerine bir yenisini daha ekleyip şampiyon mu olacak yoksa yenilip ikinci takım olarak mı kalacak? Almanya bütün maçlarda olduğu gibi bu maçta da forvet oyuncu Schneider'i büyük koz olarak kullanacak.
Başlayalım Tsubasa.
Tamam.
Ve maç başladı. Japonya altın ikilisi Misaki ve Tsubasa ile hücum başlatıyor. Bu maçta Japonya'nın iki önemli oyuncusu Matsuyama ve Hyuga da oynuyor.
Hadi Tsubasa!
Tsubasa!
Tsubasa ileri çıkman gerekiyor.
Çok çalışmalısın Tsubasa.
Tsubasa Misaki'ye pas veriyor. Misaki bekletmeden ileri çıkan Tsubasa'ya pas veriyor. Altın ikili çok uyumlu.
Geliyorum Tsubasa.
Matsuyama.
Tsubasa geri pas yapıyor. Bu defa Matsuyama ve Oda ikilisi sol kanada geçti. Şimdi Japonya hızlı bir hücum başlattı. Oda sert bir müdahale sonucu dengesini kaybedip düşüyor. Boşta kalan topu kontrol eden isim Matsuyama.
Misaki.
Top yeniden Misaki'de. Japonya'nın iki güçlü çifti Tsubasa ve Misaki, Matsuyama ve Oda.
Çok güzel çocuklar. Takımımızda pek çok farklı yeteneğe sahip oyuncu var. Ama en önemlisi maçın sonuna kadar oyuncuların birbirleriyle sürekli iletişim halinde olmaları.
Hadi bastır Japonya, hadi.
Gol atın.
Misaki hızla kaleye yaklaşıyor. Oradan şut çekebilir mi?
Hı? Tsubasa! Çok güzel. Hadi koş Tsubasa.
Tsubasa sert bir kafa vuruşu yapıyor. Acaba ilk gol mü geliyor?
Hayır!
Hayır, kaleci Hefner topu yumruklayarak uzaklaştırıyor. Harika bir kurtarış yaptı. Ama topun düştüğü yerde Misaki var. Misaki de kafa vuruşu yapacak. Kale şu an bomboş.
Gol olmalı.
Misaki.
Hayır, yine gol olmalı. Bu defa hücumu savuşturan isim Schneider. Japonya çok önemli bir fırsatı kaçırıyor.
Hayır, olamaz. Bu kesinlikle gol olmalıydı.
Bu şimdiye kadar mücadele ettiğimiz rakiplerden çok daha farklı. Onlara gol atmak hiç de kolay değil.
Şimdi Almanya hücumu. Schneider koşuyor.
Oyuna girmek için bir fırsat bulmalıyım. O zaman Schneider'in hareketlerini yakından izleyebilirim. Ben onu durdurabilirim.
Schneider hızla rakip kaleye koşuyor ve bu defa tek başına hücum ediyor.
Savunma yapın arkadaşlar.
Tamam.
Sanırım uzun bir aradan sonra ilk kez gerçek bir rakiple karşı karşıyayım. Japon Samuray. Bu sana selamım olsun.
Schneider topu Tsubasa'ya doğru gönderiyor. Acaba hatalı bir vuruş muydu? Hayır, bu bir pastı. Şimdi topu alan isim Shimi.
Onu hemen durduruyorum.
Kaptan sende.
Sanırım yine şutu kullanan isim Schneider olacak.
Yapamazsın Schneider.
Hyuga kayarak müdahale ediyor. Ve ondan kurtulup şutunu çekiyor.
Wakashimazu dikkat et.
Wakashimazu!
Wakashimazu'dan harika bir kurtarış.
Harikaydı Wakashimazu.
Hayır, henüz bitmedi.
Schneider dönen topa yeniden vurmaya hazırlanıyor.
Bu defa sağ köşeye.
Rakibini çok iyi izleyen Wakashimazu sağa doğru yöneliyor. Ve top ağlarda gol! Schneider Wakashimazu'yu yanılttı. Wakashimazu sağ tarafa yönelmişti ama Schneider topu sola doğru gönderdi. Schneider sanki Wakashimazu'yla dalga geçti.
Wakashimazu.
Wakashimazu.
Almanya maçın 4. dakikasında ilk golü atan taraf oluyor.
Ah, Wakashimazu ona yenildi.
Buna inanmak gerçekten çok güç.
Çok yetenekli. Wakashimazu Schneider'e karşı doğru bir tepki verdi. Sağ tarafa doğru yöneldi. Ama Schneider son anda karar değiştirip topu ters köşeye gönderdi. Acaba onun yerinde olsam bu gole mani olabilir miyim? Karl-Heinz Schneider. Sen gerçekten çok güçlü bir forvetsin.
Tsubasa, daha çok vakit var. Ve ben sana fırsat vermeyeceğim.
Çok yeteneklisin Schneider. Ama sana yenilmeyeceğiz.
Gerçek maç yeni başlıyor. Diren Japonya, diren Tsubasa. Buna inanamıyorum. Tsubasa'ya benden başkası tezahürat yapamaz.
Sakin ol, çok bitmiş. Maçı izle.
Şimdi de Japonya karşı hücum başlatıyor. En sevdikleri ikili oyunlarla rakip kaleye doğru gidiyorlar.
O da Misaki'ye.
Misaki! Tamam.
Ama Almanya savunması gerçekten çok güçlü. Japonya'nın bu takım karşısında fırsat bulması gerçekten çok zor.
Tsubasa!
Misaki pas veriyor. Tsubasa topu alıyor ama savunma oyuncuları üstüne geliyor.
Tsubasa!
Hyuga!
Tsubasa'dan Hyuga'ya topuk pası.
Hadi Hefner!
Hyuga bekletmeden şut çekiyor. Ve yakaladı. Kaleci Hefner bu topu da yakaladı. Hyuga uzaktan beklenmedik bir şut çekti. Ama kaleci topu kolayca kontrol etti.
Çok güzel Hefner.
Güzel bir şuttu. Ama unutmayın, kalede ben olduğum sürece gol atamazsınız.
Ona gol atamayacak mıyız biz?
Gerçekten çok hızlı bir kaleci. Hiç zayıf noktası yok. Nasıl gol atabiliriz ki?
Hücumun kalbinde Schneider var. Savunmanın kalbi ise Hefner. Gerçekten mükemmel bir takım.
İlk yarı az sonra sona erecek. Japonya bu dakikalarda skor farkını kapatabilmek için çaresizce hücum ediyor.
Tsubasa ileri çıkman gerekiyor.
Tsubasa!
Tsubasa!
Topu Schneider'e kaptırma sakın.
Tsubasa'ya destek olmalıyız.
Tsubasa!
Schneider! Bu ilk yarının son fırsatı.
Schneider topu kolayca kontrol ediyor. Ve hızla rakip kaleye doğru yöneliyor.
Hadi gel. Onu bu defa durduracağım.
Bu defa çok dikkatli ol Wakashimazu.
Kolayca şut çekmesine izin veremeyiz.
Tamam.
Tachibana kardeşler savunmaya destek oluyor. Schneider onlardan da kolayca sıyrılıyor. Şimdi de Misaki geliyor. Misaki'den kayarak müdahale ama Schneider ondan da hızla sıyrılıyor.
Sadece hızlı değil, bacakları da çok güçlü. Hiçbir şekilde dengesi bozulmuyor.
Bizimle alay ediyor. Onu bu defa durduracağım.
Japon takımının en iri oyuncusu Takasugi Schneider'e doğru koşuyor.
Gel bakalım.
Ama Schneider savunma oyuncusu Takasugi'den de kolayca sıyrılıyor.
Ay, Takasugi!
Şimdi yine Schneider'le Wakashimazu arasında adam adama mücadele izleyeceğiz.
Bu defa sağa mı yoksa sola mı? Olamaz. Hareket edemiyorum.
Wakashimazu, dikkat et!
Wakashimazu!
Schneider şut çekebilir.
Ah!
Ve şut geliyor.
Ah!
Wakashimazu düşüyor. Top yine ağlarla buluşuyor. Sağa ya da sola değil. Topu doğruca üstüne gönderdi. Ve maçın ilk yarısı hakemin düdüğüyle sona eriyor.
İşte buydu.
Çok üzgünüm arkadaşlar.
Wakashimazu.
O canavara karşı hiçbir şey yapamıyoruz. Farkında mısınız arkadaşlar?
Evet öyle. Ama kaybetsek bile utanmamıza gerek yok. Çünkü gerçekten çok güçlüler.
Evet öyle. Onlar dünyanın en güçlü takımı.
Hayır, onlara yenilmeyeceğim.
Tsubasa.
Yenilgiyi kabul edersek her şey bitti demektir. Yenilgiyi kabullenirsek istediğimiz futbolu oynayamayız. Buraya kadar geldikten sonra asla vazgeçemeyiz. Başından beri hep kazanacağımıza inandık, değil mi baba?
Evet Tsubasa.
Tsubasa.
Pierre, Steve, burada ne işiniz var?
Size destek olmaya geldik.
Görünüşe bakılırsa zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Ama gerçek maç henüz başlamadı.
Bizi yendiniz. Schneider'i de yenebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Wakabayashi. İkinci yarıda Wakashimazu'nun yerine oyuna sen gireceksin.
Peki efendim.
Schneider'in taktiklerini çalışmıştın. Bu durumda seni kullanmamız daha akıllıca olacaktır.
Wakabayashi. Ha?
Benim istediğim de bu Wakabayashi.
İkinci yarıda her şey farklı olacak. Yılmayacağız.
Evet.
Japonya aradaki iki farkı kapatabilecek mi? Bu gerçekten zor görünüyor. Sayın seyirciler, bu arada değişiklik yapıldı. İkinci yarıda Japonya kalesini koruyacak olan isim Wakabayashi. İkinci yarıda her şey farklı olabilir. Hangi taraf kazanacak izleyip göreceğiz sayın seyirciler.
Kalecinizi değiştirmeniz hiçbir işe yaramaz. Biz yine de yeneceğiz.
Ve ikinci yarı başladı.
Kaptan!
Schneider'e doğru bir pas. Misaki de topa doğru koşuyor. Ama yakalayamadı. Ve hızlı hücum devam ediyor.
Wakabayashi!
Schneider iki ayağını da kolayca etkili kullanabilen bir isim. Acaba Wakabayashi onu durdurabilecek mi?
Hadi gel bakalım Schneider.